Evet arkadaşlar, bir miktar e, sıcak su ekledim. Karnabaharın iyice yumuşayabilmesi adına biraz da o eklediğim suyla pişsin. Ama görüntü muhteşem oldu. Bunun tadı da muhteşem içine koyduklarımdan dolayı. Karnabaharı hiç yemeyenler bu şekilde rahatlıkla yiyebilir. Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle güzel bir zeytinyağlı karnabahar yapacağım ve yanına da e, brokoliyi başka yine zeytinyağlı yapacağım. Öncelikle şöyle tencereye biraz zeytinyağı alıyorum. Ocağımı yakıyorum ve doğramış olduğum iki soğanı yağ atıyorum. Biraz kavrulsun. Ardından diğer malzemeler gelecek. Şimdi yarım ay şeklinde doğramış olduğum soğanları çok kısa bir süre kavurdum. Ee, üzerine şerit şerit doğramış olduğum iki sivri biber ve bir buçuk kapya biberi ekliyorum. Ve yine şerit şerit doğradığım iki küçük havucumu da ekliyorum. Bu şekilde biraz kavrulsunlar. Şimdi baharatlarını da koyacağım. Baharatlarıyla birlikte kavrulsun. İçerisine tuzunu atıyorum. Karabiber atıyorum. Ve e, bir miktar fesleğen de atıyorum. Ona bambaşka bir e, reha ve tat verecek arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da pul biber atıyorum ki biraz renk ve tat versin. Güzelce kavruluyor. <clears throat> Şimdi bu aşamada ben çiçek çiçek yaptım. Karnabaharı da ekliyorum arkadaşlar.
Nasıl bir görüntü var? Çok güzel bir görüntü var değil mi? Şimdi bunun üzerine şöyle dört yüz yirmi beşlik bir e, domates konservesi kullanıyorum. Siz e, taze domates de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin isteğinize bağlı bir şey. Kapağını kapatıp pişmesi için bırakıyorum. Evet arkadaşlar, brokoli için <clears throat> şöyle küçük bir tencereye biraz su aldım ve ocağa alıyorum. Brokoliyi de içine atıyorum. Ocağı yaktım. Az suyla burada biraz haşlansın. Kapağını da örteceğim. Evet. Bunun kapatma zamanı gelmiştir. Altını kapatıyorum. Bir süre burada dinlensin. Ondan sonra tabii ki servis tabağına alacağım. Bunun altını kapatıyorum. Brokolim haşlanıyor. Ona bir miktar tuz ilavesi yapıyorum. Yani daha önce koymamıştım. İlk defa biraz koyuyorum. Ondan sonra şöyle bir çırpalım, karıştıralım. Hı, alt üst yaptık. İki dakika sonra da bunun altını kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle üç diş sarımsak e, soydum. Biraz tuz atıyorum ve onları eziyorum. Evet, güzelce ezdiğim sarımsak. Şuradan bir bıçak alalım ve sarımsak döveceğini temizleyelim. Arkasına şöyle e, sıkmış olduğum yarım limon var. Limon da ekledim ve zeytinyağı.
Evet, zeytinyağını da ekledim. Bunu şöyle güzelce bir karıştıralım. Tuzu da erisin. Evet, şimdi içine brokoliyi alalım. Şimdi bunu şöyle güzelce bir harmanlayalım. Limonu yağ içine alsın. Bu sürekli dolabınızda bulundurabileceğiniz bir zeytinyağlı oluyor arkadaşlar. Salata bu. Yemeklerinizin yanına çok rahat çıkarabileceğiniz çok sağlıklı bir salata. Evet arkadaşlar, iyice dinlenmiş karnabahar yemeği ve her yemeğin yanına çıkarabileceğiniz brokoli. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.